Eğer ortada bir mühendislik çalışması varsa orada mutlaka termodinamiğin ikinci yasası devrede demektir. Mutlaka o yasaya göz atmak, onun kurallarına uymak zorundasınız. Gidin birçok bilim insanına sorun. Evrendeki en önemli yasa hangisidir diye birçoğu size termodinamiğin ikinci yasası ve ona bağlı olarak ortaya çıkan entropi evrendeki en önemli yasadır diyecektir. Peki ne diyor bu termodinamiğin ikinci yasası? Nedir bu entropi? Neden sürekli olarak artıyor? Onu da sorduk. Ali Alpar anlattı.
Şimdi termodinamiğin ikinci yasası biraz tuhaf bir şey. Bütün bu konuştuğumuz konular klasik fizik konuları. Klasik fizik, kuantum mekaniği öncesindeki fizik. Kuantum mekaniğinde belli bir anlamda olasılıklar, ihtimaller var. Klasik fizikte genel olarak klasik fiziğin mikroskopik denklemlerinde bu söz konusu değildi. Oysa termodinamiğin ikinci yasası esas olarak olasılıklarla ilgili bir şey. Yani termodinamiğin ikinci yasasını şöyle ifade edebilirim. Büyük karmaşık sistemlerde, yani şöyle şurada elimde bir santimetre küp bir hava parçası düşünsem, onun içerisinde trilyon kere trilyon miktarında Avogadro sayısı dediğimiz sayıda parçacık var. Bu çok çok büyük bir sistem demek. Her bir parçacık hareketini klasik fiziğe göre Newton yasalarına göre yapıyor. Ama bu kadar parçacığın Newton yasasına göre hareketini izleyemeyiz. Sonunda ortaya çıkan şey bu gazın özellikleri. İşte bir basıncı var, sıcaklığı var, bunlar yoğunluğu var. Bunlar tek bir parçacık için anlam ifade etmeyen ama makro olarak anlam ifade eden bizim ölçebildiğimiz şeyler. Şimdi bu ölçekte baktığımız zaman bu işte Avogadro sayısı kadar trilyon kere trilyon miktardaki atomun yapabileceği birbirinden farklı bir sürü şey var. Bu şeylerin bazıları da birbirine çok yakın şeyler ve makroskopik sonuçları itibariyle benzer görünüyor. Yani aynı makroskopik sonucu görmek için bunu yapmanın çok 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 büyük sayıda yolu var. Şimdi bir durumu yapmanın ne kadar çok farklı yolu varsa tabii ki o durumun ortaya çıkması da o ölçüde muhtemeldir, olasıdır. Büyük sistemlerde en olası şey geri kalan olabilecek her şeyden o kadar, o kadar, o kadar çok daha olasıdır ki sadece en olası olur, onun dışında hiçbir şey de olmaz. Termodinamiğin ikinci yasası bunun idraki. Ama buna giden yol epeyce dolambaçlı olmuş.
Önce bir formül ne diyor hocam? Formülün kendisini bir bize söyler misiniz?
Şimdi formül şunu diyor. Entropi diye bir şey tanımlıyor. Zaten onun tanımını yapmak meseleyi yakalıyor. Bu entropi Her zaman artar. Neyin entropisi artar? Evrenin diyelim. Ama evrenle kastettiğimiz işte büyük patlama, oradan gelen bütün şeylerin tabii teorik olarak o ama pratikte şudur. Siz bir sistemi inceliyorsunuz. O sistemin de çevresinde etkileşimde bulunduğu başka yerler, bölgeler var. Bir uzaklıktan sonra artık sizin sisteminiz oralarla etkileşmiyor. Oralardan bir şey alıp vermiyor. Sizin sisteminiz açısından evren, sizin ilgilendiğiniz kısım artı onunla etkileşmekte olan daha geniş bir çerçeve, hacim diyelim. Burada sizin sisteminizde dışarısı arasında çeşitli şeyler alınıp verilebilir. Yani parçacıklar oradan buraya kaçar, içeri gelirler. Enerji çeşitli şekillerde gider gelir. Nasıl geldiği bu işlerde çok önemli. Bunlar olurken bir de entropi diye bir özellik var. Entropi evrenin, yani bu büyük sistemle içindeki sizin ilgilendiğiniz parçanın toplam entropisi her zaman artar. Ha, sizin parçanızın entropisi belki bir süre azalır. Ama mutlaka dışarı kısmın o zaman entropisi artar. Öyle ki toplam entropideki değişiklik her zaman artıştır. Yani sizinkinin azalmasına göre dışarısının, evrenin geri kalan kısmınınki biraz daha fazla artmıştır. Net toplam entropi her zaman artar.
Entropiden kastımız da çok zor bir şey entropi ama nedir?
Yok, o kadar değil. Şimdi Clausius'un entropiye varmasından birazdan söz edeceğiz. O zaman zordu gerçekten. Çünkü entropi deneylerle farkına vardığınız, hissettiğiniz bir şey ama ne manaya geldiğini anlamak kolay değil. Fakat Clausius'tan biraz daha sonra gelen çok önemli bir fizikçi Boltzmann, entropinin temel tanımını veriyor. Entropi aslında olasılığın, yani bir makroskopik sistemin içine girebileceği, bulunduğu şartlar altında içine girebileceği bütün birbirinden farklı çok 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 çeşitli ıcık cıcık mikroskopik hallerin sayısını alalım. Bu çok büyük bir sayı olacak. Çünkü burada zaten trilyon kere trilyon parçacık var. Bunların her biri de onu yapar, bunu yapar, oraya gider, buraya gider. Çarp, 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 çarp. Yani şu kadar enerjisi varken bu sistemin alabileceği hallerin devasa bir sayısı var. Çok büyük bir sayı. Boltzmann bu çok büyük sayının logaritmasını aldım diyor. Logaritma ne demek? Yani mesela bir sayı eğer mesela 10 üzeri 6, 1 milyon. Bunun logaritması 6'dır. Onun kaçıncı kuvveti olduğu, değil mi? 1000'in logaritması 3'tür. Onun logaritması 1'dir vesaire. Avogadro sayısının logaritması 23'tür. Çok büyük bir sayı Avogadro sayısı ama logaritması o kadar da büyük değil. Entropi o sistemin alabileceği türlü çeşitli çok büyük sayıdaki mikroskopik hallerin sayısını saysam bu büyük sayının logaritmasıdır. Şimdi entropi her zaman artar demek. Bir sistem çeşitli değişimler geçirirken gitgide entropisi daha yüksek duruma gider. Yani Olasılığı daha yüksek olan duruma gider.
Neden termodinamiğin ikinci yasası bu kadar önemli? Neden evrenin merkezindeki bir yasa, bu kadar merkezdeki bir yasa, termodinamik yasası ve dünyayı nasıl değiştiriyor? Nerede biz ne görüyoruz? Nerede kullanıyoruz ve nerede görüyoruz?
Şimdi tarihi tarafından başlayalım. Termodinamiğin ikinci yasası çok derin bir fizik yasası. Ama herhalde fizik yasaları içerisinde öğrenilmesi, ortaya çıkarılması en doğrudan doğruya teknolojiyle ilişkili olan, doğrudan doğruya sanayi devrimi ve işte buhar makinesinin yapılan çeşitli aletlerin, motorların anlaşılması, nasıl çalıştığının ilkelerinin anlaşılması. Yapılmış, deneyerek yapılmış, çalışıyor ama nasıl çalıştığının anlaşılması sahikiyle ortaya çıkmış. Çünkü bir makine yaptığınız zaman ne yapıyor makine? Genellikle bir şekilde enerji veriyorsunuz. Yani altında kömür yakıyorsunuz. Bunun sonucu olarak içeride sıcaklığı artırıyorsunuz. Dışarıdan içeriye bir şey veriyorsunuz. O verdiğiniz şeyin ne olduğu bir kere onun anlaşılması 19. yüzyılda insanları Clausius dahil çok meşgul etti. Yani daha sıcak olan bir yerden daha soğuk olan bir yere ne aktarılıyor ki orayı da ısıtıyor? Hangi şartlar altında nereden nereye gider? Bu ısı. Isı bir özellik değil. Sıcaklık bir özellik. Sıcaklık bir cismin içerisinde işte ortalama hareket eden nesnelerin atom başına ortalama enerjileri, sıcaklık bu. Ama ısı makroskopik olarak farkında varmadığımız ama mikro hareketlerle oradan buraya aktarılan, transfer edilen bir şey. Yani benim bir ısım yok ama ben size bir ısı verebilirim. Siz bana bir ısı aktarabilirsiniz. Isı her zaman bir transferdir. Şimdi makinaların, buhar makinesinin vesairenin bulunmasıyla insanlar bunu kullanıyorlar. Yani bir şekilde ısı transferi yapıyorlar, içini ısıtıyorlar. Oradan sıcaklık artıyor, basınç artıyor. O basıncı kontrollü bir şekilde, basınç kuvvet demek, kontrollü bir şekilde bir düzenek yapıp mekanik harekete dönüştürüyorlar. Şimdi bu suni bir şey. Tabiatta doğal olarak olan bir şey değil. Tersine düşünelim. Tabiatta hareketle sıcaklık arasındaki ilişki nedir? Hareket genellikle sürtünmeyle karşılaşır ve sürtünme o hareketin enerjisini yok eder, durur. Sürtünmeli bir yüzeyde hareket eden bir cisim sonunda durur. Ne oldu o enerjiye? Bu da bilinmiyordu. Bakın bu da 19. yüzyılda özellikle Clausius'un çok istifade ettiği, ondan biraz önce gelen yarı çağdaşı Julius Mayer tarafından bulunan bir şey. Yani ısı denen şeyin mekanik enerjiyle eşdeğer olduğu, birbirlerine dönüşebildikleri.
Fakat doğal olarak olan şey mekanik hareket sürtünme kuvvetleri yoluyla bir sürü küçük küçük parçacıkların mikroskopik gözlenemeyen hareketlerine dönüşerek ısı transferine, ısı kaybına yol açar. Mekanik enerji ısıya dönüşür. Doğal olan bu. Sonradan anlayışımıza baktığımız zaman neden bu doğal? Çünkü burada entropi artıyor. Şimdi makineler, insanların yaptığı makineler büyük ölçüde sentetiktir. Canlı dünyada evrimin sonucu olarak elde edilen metabolizma, orada da enerji harekete dönüştürülüyor. Yani entropi benim vücudumun çeşitli kısımlarında entropi bu süreçlerle artmıyor, azalıyor. Ama bunu nasıl yapıyorum? Çevremdeki evrenden, çevreden enerji alıyorum ve bu alışveriş sırasında da oranın entropisi azalıyor. Pardon, oranın entropisi artıyor, benim entropim azalıyor vesaire. Şimdi tekrar bağlarsak, makinelerle birlikte insanlar sıcaklık, ısıtma, ısı transferi, geri soğutma ve bu arada mekanik iş, yarar elde etme olgusuyla karşı karşıya geldi. Daha doğrusu bu olguyu icat ettiler. Ondan sonra bunun nasıl olduğunu anlamaya çalıştılar. Bunda bir merak sahibi olduğu gibi bir önemli bir mesele var. Çünkü yaktığı kömür miktarına karşılık belli bir verim almak istiyorsunuz. Yani elde ettiğiniz mekanik iş, mekanik enerjinin yakılan kömüre oranının olabildiğince yüksek olmasını istiyorsunuz. Bunun sınırları var. Bunu birebir yapamazsınız. Çünkü bunu birebir yapan, yani ne kadar kömür yaktıysam artık işte Mayer'den sonra Clausius onun kömürü yakmakla elde ettiğim, kazana verdiğim enerjiyi ölçebildiler. Hadi bunun bir kısmı dışarı kaçıyor, izole ettim falan filan ama sonunda dışarı hiç kaçırmasam, bütün enerjiyi kazana versem şu kadar kömürden şu kadar kalori enerji çıkar. Bunun tamamını lokomotifi mekanik hareketine dönüştüren bir makine tasarlamaya kalkarsam işte bu John Ahmet'in devri daim makinesi. Çünkü Clausius'un gösterdiği, anladığı gibi böyle bir şey yaparsanız o zaman bunun yani ne kadar ısı transferi tam tamına %100 o kadar verim. O kadar mekanik verim. Bu entropinin azalmasını veya sabit kalmasını gerektirir ki dengede olmayan bir sistemde bu olamaz. Dolayısıyla termodinamiğin ikinci kanunu entropi artıyor diyor. Bunu derken entropi artışıyla enerji transferi, ısı transferi arasındaki ilişkiyi buluyor. Zaten entropi öyle tanımlıyor. Yani ısı transferine delta Q diyelim, o sembol hep kullanılır. Bu kadar ısı ateşten işte kazana, kazandan makineye neyse bir yere gitti. Ve bu süreç sırasında da o ortamın sıcaklığı T idi.
Clausius'un farkına vardığı şey, ısı transferi sıcaklık kere başka bir fonksiyonu, başka bir özelliğin değişimi. Ona işte entropi diyoruz. T delta S. Yani entropi gerçek anlamı olan bir olasılık olarak tezahür etmiyor ama ısı transferine yansıması olarak ölçülüyor ve bakıyor ki işte ısı transferi eşittir T sıcaklık kere delta S. Delta S öyle tanımlıyor. Ondan sonra bunu irdelediği zaman bir yandan birinci yasa var. Yani sistemin enerjisindeki artış eşittir ne kadar buna ısı veriliyor, artı üzerine ne kadar iş yapılıyor veyahut da eksi sistem makine dışarıya ne kadar iş veriyor. Bütün bunları irdelediği zaman evet enerji korunuyor. Fakat buradaki ısı ile ilgili terimdeki T delta S ısı transferi, oradaki delta S her zaman sıfırdan büyük olmak zorunda. Bunu anlıyor. Şimdi hayatımızdaki önemini böylece sanıyorum anlatmış oldum. Doğrudan doğruya makineleri anlama ihtiyacından çıktı.
Şu anda nerede kullanıyoruz bunu? Neyi hesaplarken gündelik hayatta kullanılıyor? Şey söylediniz ama ben bunu şunun için soruyorum. Örneğin biz bir rüzgar türbününden bahsettiğimiz zaman, bir hidrolik barajdan bahsettiğimiz zaman işte şu kadar verimli, bu kadar verimli diyoruz. Burada bahsettiğimiz şey aslında bu mu?
Bu, evet, tam bu. Yani bütün mühendislik tasarımında yani elektrik mühendisliği, makine mühendisliği falan herhangi bir alet, bir devre, bir şey, sistem tasarlıyorsunuz. O açık bir sistemdir. Çünkü ona bir şey yaptırıyorsunuz, oradan iş alıyorsunuz. İş enerji demek. Onu bedavaya almıyorsunuz. Bir miktar enerji vereceksiniz, bir miktar enerji alacaksınız. Bunu alırken bu alışveriş sırasında sistemin işte sıcaklıkları olacak. Ve bu işler bu sıcaklıklarda yapılırken işte şu kadar ısı alışverişi bilmem ne olacak. Bütün süreçlerin belli olasılıkları olacak. Entropisinin siz genelde yapılan işi artırmak isterseniz buna göre de lokal olarak oranın entropisini azaltabilirsiniz ama bir şekilde o entropiyi o zaman dışarıya vereceksiniz. Dışarının entropisi arayacak, yani bütün makineleri soğutmak lazım. Bütün mühendislik tasarımlarına bu girer. Bilgisayar falan gibi şeylere girmez mi? Girer tabii. Bilgisayarınız da ısınıyor. Mümkün değil bundan kaçmak. Doğayı anlamakta da çok önemli. Biyolojide söz ettim. Yani metabolizmayı anlamak da çok önemli. Ama fizikte mesela ben astrofizikçiyim. Şimdi yıldızların hepsi açık sistemler, ışıyorlar. Termodinamik dengeye yakınlar ama tam termodinamik dengede değiller. Birçok özelliklerini mesela güneşin yüzey sıcaklığı şu kadar 6000 derece, hep o 6000 derecede kalıyor. 10 milyar yıl öyle yaşıyor.
Ama ondan sonra başka bir yere gidecek. Bütün bu geçişleri anlamak için o şu andaki denge durumunda güneşin yüzeyi termodinamik dengede hemen hemen ama tam değil. Çünkü içeriden birazcık içeride üretilen enerjiyi alıyor. Onu atomlar çeşitli proseslerle soğuruyorlar, salıyorlar bilmem ne. Ondan sonra dışarıya kaybediyor. O kaybettiği enerji öyle devam etseydi güneş sönerdi. Sönmemesi için içeride tekrar enerji üretiyor vesaire vesaire. Bütün bu süreçlerde hakikaten güneşin içerisindeki ısı transferi.